Ukrayna Devlet Başkanı Zelenskiy, bir haftada yaklaşık 9 bin Rus askerinin öldürüldüğünü bildirdi. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenskiy, ulusa sesleniş konuşmasında, Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik planlarını bir haftada bozduklarını söyledi. Rusya'nın Ukrayna'ya saldırıları esnasında Rus askerlerinin moralinin bozulduğunu ifade eden Zelenskiy, yıllardır hazırladıkları planları bozduk. Daha fazla işgalci bizden evlerine doğru kaçıyor dedi. Ukraynalıların çıplak elleriyle dışarı çıktığını ve işgalcileri şehirlerden sürdüğünü söyleyen Zelenskiy, Ukraynalılara içtenlikle hayranım. Onları utanç içinde uzaklaştıracağız. Tıpkı kendi yiyeceklerini bulmaya çalıştıkları zamanki gibi. Bunlar devlet savaşçısı değil. Bunlar kullanılmış kayıp çocuklar ifadelerini kullandı. Her işgalcinin Ukraynalılardan sert tepki alacağını bilmesi gerektiğini vurgulayan Zelenskiy, pes etmeyeceklerini Rusların sonsuza kadar hatırlayacağını dile getirdi. Zelenskiy, bir haftada yaklaşık 9 bin Rus öldürüldü. Mykolaiv istikametinde 20 yaşlarında 200'lerce, 300'lercesini onlarca helikopterlerle almak zorundalar diye konuştu. Ukraynalılar için bunun vatanseverlik savaşı olduğunu belirten Zelenskiy, bunların nasıl başladığını hatırlıyoruz ve işgalciler için nasıl sonlandıklarını biliyoruz. Nereye giderlerse gitsinler, her yerde yok edilecekler. İşgalciler Ukraynalılardan cevabını alacak dedi. Rusya Savunma Bakanlığı da kayıplarını ilk kez kabul ederek, 498 Rus askerinin hayatını kaybettiğini, 1597 askerin ise yaralandığını açıkladı. Ukrayna Savunma Bakanlığı dün etkisiz hale getirilen Rus askeri sayısını 6.000'e yakın olarak açıklamıştı. Ukrayna Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada, 9.000 Rus askerinin öldürüldüğü, 217 tank, 900 zırhlı araç, 11 hava savunma sistemi, 90 top, 42 roket atar sistemi, 30 uçak, 31 helikopter, 374 araç, 60 yakıt aracı, 3 insansız hava aracının imha edildiği kaydedildi. Öte yandan Rus ordusunun yıkıcı bombardımanına rağmen Sumi ve Harkov'da Ukrayna ordusu ve halk direnmeye devam ediyor. Donbas bölgesinde ise bir ilerleme kaydedilemezken dünkü durum devam ediyor. Güney cephede Nikolayev ve Harsun hattında çatışmalar devam ediyor. Zaporizhzhia ilinin Tokmak bölgesi Rus işgalinden kurtarıldı. Mariupol ise Rus ordusunun kuşatması altında. Diğer yandan büyük bir Rus çıkarma gemisi grubu, Kırım'ın güney kıyılarında bekliyor. Diğer yandan Ukrayna ordusunun dün 3 Rus uçağı düşürdüğü duyurulmuştu. Ancak bugün açıklanan sayılara bunların eklenmediği görüldü. Bunun yanı sıra Ukrayna ordusunun Rusya'ya ait bir Su-25 savaş uçağını daha düşürdüğü duyuruldu. Dün toplam 4 Rus uçağı düşürülmüş oldu. Rus ordusu Nikolayev açıklarında bekleyen Bangladeş bayraklı bir gemiyi hedef aldı. Rusya tarafından atılan bir füze gemiye geldi, bir kişi öldü.
Ukrayna'daki durumun savaşa dönüştüğünü açıklayarak, boğazları gemi geçişine kapan Türkiye, Rus savaş gemilerinin geçişine izin vermedi. Financial Times, Türkiye'nin Rus donanmasının Kuzey Filosu'na bağlı bir gemisi olan Amiral Kasatonov gemisinin boğazlardan geçiş talebine izin vermediğini belirtti. Gazete, geminin Kalibr seyir füzeleriyle donatıldığı kaydetti. Türkiye, toplamda Rusya'ya ait 4 savaş gemisinin geçiş talebine olumsuz yanıt vermiş oldu. Diğer yandan Ukrayna'ya Rusya saflarında savaşması için 10 binden fazla asker gönderen Çeçenistan lideri Ramazan Kadirov, Türkiye'ye teşekkür etti. Kadirov, Türkiye ve Birleşik Arap Emirlikleri liderlerine Rusya'yı destekledikleri için teşekkür etti. Türkiye, ne Ukrayna'yı ne de Rusya'yı kaybetmek istemediklerini, bu yüzden bir denge siyaseti yürütüyor.